Şimdi bir de parkımızı dışarıdan tarif ederek gösterelim. İçerideki tanımımızı dışarıdan uygulamış olalım. Beyaz çizgimize düz bir mesafede durmamız gerekiyor. Aynen böyle.
Dubayı
Dubayı kelebek cama ayarlıyoruz. Bu dubayı şu noktada görmemiz gerekiyor.
beyaz çizgiyle lastik arasında bu kadar mesafe kaldığında tam sol yapıyoruz.
Evet.
Dikiz aynasından biz onu tam üstündeymiş gibi görüyoruz. Tek hamlede giriyor.
Gelmesi yeterli, yeterli. Evet. Böyle. Numaralı olan dubalara göre ayarlamamız lazım. Tamam.
Tamam.
Alalım biri.
Şuna ileriye gideyim o zaman.
Hı hı.
O en yakın o.
on beş, on beş numaralı dubaya gireceksen o on beş numaralı dubayı kelebek camına denk getirmen lazım. O gösterdiğimiz noktada. Yani biraz arka kısmında, kelebek camının biraz arka kısmında göreceksin.
Biraz daha ileri.
Evet. O numara olan şey yanımızdaki herhangi bir hayali arabanın arka kısmı olarak görünüyor. Arka sol kısmı olarak görünüyor.
Sol kısmı.
Aynen. İki yan yana araba durmuş şekilde.
Şimdi sağ sinyali veriyoruz.
Şimdi tam sağ yapıyorsun.
Direksiyonu çeviriyoruz tamamen.
Evet. Tam sağ yapıyorsun.
Evet. Geriye alıyoruz.
Geriye alıyorsun. O arabaya, yani o dubaya kırk beş derecelik bir V çizer gibi geri geliyoruz. Geriye alalım. Aynen. Ben genelde bu araçta adaylara oradaki yerdeki beyaz çizgiyi ön kapı kolunun ucunda görecek pozisyona kadar getirtiyorum.
Ön kapı.
Sonrasında tam sol yapıp topluyoruz. Tek manevra girmiş oluyoruz.
Tamam.
Tamam. Gel yavaş yavaş. O beyaz çizginin yansıması, arabadaki yansıması ön kapı kolunun ucuna gelecek.
Uçun.
Bu Opel Corsa araçlar için geçerli.
Tamam.
Tamam. Şimdi tam sol yapıyorsun.
Şimdi sol yapıyoruz.
Diğer araçlarda e, denk gelmeyebilir. Opel Corsa'larda birebir tutuyor. Gönder şimdi. Sıfıra kadar gelebilirsin sensöre göre.
Evet.
Önümüzü de düzlememiz lazım. Değil mi? Gelebilirsin. Yani şuradaki dubayı, hayali arabanın arka sağ köşesini sileceğin ucunda görecek, paralel görecek pozisyonda da durduğun zaman ön tekerinde sarı çizgiyi geçmiş oluyor. Tamam mı?
Tamam. Şimdi çıkış yapıyoruz.
Çıkış yaparken de aynı şekilde yine bire alıyoruz. Tek manevra girdiğimiz için tek manevra çıkabiliriz.
Evet, sol sinyal yanıyor.
Tam sağ, tam sol yapıyorsun. Aynen, aynanı kontrol ediyorsun.
Tam aynı yol boş.
Evet, birazcık çık. Yani aynanla dubanı eşleştirene kadar çık ve dur. Orada hem biz indiğimiz için hocalarla bineceğiz. Hem de aynanı kurtarmış olduğunda arkayı da kurtarmış olursun. Aracın arkasında kurtarmış olursun. Şimdi kör nokta kontrolünü yap. Bir tur yeterli. Evet, yola birden akmamak için de bir tur direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Bu şekilde.